Ben e, Duran Şahin. Yoruldum, çiftlikten geldim. Akşam telefonum çaldı. Bir arkadaşım, çok sevdiğim bir arkadaşım, gel kafede bir çay içelim dedi. Vardım iki üç arkadaş. Çay içerken bana bir banttan bahsettiler. İnanmadım. E, yapıştırdılar. Çok yorgundum. Bir anda yorgunluğum rahatladım hissettim. Yani açılmadan bir bant şeklinde. Ya dedim ben de önemli değil dedim. Ben dedim yani hanım sekiz aydır bacak sendromu var. Çok büyük ağrılar oluyor. Sabaha kadar öre yaslanıyor. Bura bacağını sallıyor. Mümkün de uykusu gelmiyor. Dedim acaba ona faydası olur mu dedim. Abi ne demek olur dediler. Ben hakikaten inanmadım yani. Gözümle görmedim. Bir göreyim. Verin bakalım dedim. İki tane verdiler bandı. Ayağının altına birer tane yapıştır dediler. Yapıştırdım. Gerçekten hanım uykudaydı vardım. Hafif uyuyacak bir böyle sallantılı bacakları e, ağrılı mağrılı. Yapıştır bakalım dedi. Yapıştırdım. Sabahla Allah razı olsun. Kim yedi sana bunu? sekiz aydır ilk defa uyku uyudum. Allah bin kere razı olsun dedi. Ben de gerçekten hala da şoktayım.